Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Clash Ustası. Ya uzun süredir şu pillager'larla savaştan ya bir soluk alamadım ya. Neyse şuradan şöyle biraz hayvan. Bura nere? Bir dakika. Bura nere? Bir dakika, burada zombiler var. Şunlarla vs atmam lazım. Ay, iki tane bebek var. Bir de açlık veriyorlar bu zombiler, çok sıkıntı ya. Git bakalım. Git. Ses kaç? Bunun sesini yaz. Şunları da halledeyim de. Yok, bunları elle öldüreyim yoksa. Doğru, kılıcımın süresi var, neyse. Bir şey olmaz. Neyse şu saldırayım direkt. Hallol bakayım. Burada garip bir yapı var. Bir tane çekiç gibi bir şey var. Etrafında da böyle altından bir şeyler var. <clears throat> Base'i ele geçeyim, gerisi kolay. Ama önce base'i ele geçirmem lazım. Ne ya, kim bilir bu ne garip canlılar göreceğiz. <clears throat> İlk geldiğim yerden böyle hasklar masklar çıktı. Kabuklar falan çıktı ya. Aa, buradan niye geçilmedi neyse. Oo, bir şey değil mi? Çok fazlasınız. Ama hepinizden tek tek ilgilenebilirim yani. Sıkıntı yok. Şunu yemeyeceğim ya. Bu yenir mi ya? Neyse. Alın siz yiyin. Neyse. Oh, tavuk eti. Sığır eti, koyun eti yiyin. Bir kalp, bir kalp, bir kalp salın, salın, salın. Şunlardan kurtulmak için etraftan 3 tane. Uuu. Önde deri zırhım vardı ama onda deri zırhı var. Deri zırhımı haşır zaten hemen 10 saniyede. Şunu öldürürken hızımı kaybetmemem lazım. Vura vura ilerlemem lazım. Hadi hadi biraz hızlı. Oo, bebek zombi de geldi. Neyse şunu halledeyim. Diğerlerini hallederim diye düşünüyorum zaten. Aha, aha, aklıma harika bir fikir geldi. Şuradan şuraya çıkacağım aynen. <clears throat> Ne yaptığımı bilmiyorum ama öldüm olamaz. Hah, tamam, şurada doğdum, iyi. İtemlerim kaybetmeyeceğim de zaten itemim mi var iyi? Ya o benim zırhımı mı giydi, olamaz. Ya ilk bölümden zırhı kaybettim. Neyse ben şunları şöyle kesmeye devam edeyim en azından. İtemlerimi de ellerine alıyorlar ya. Neyse şuradan.
Ha, ya, bak zorla çıkarmayın bana. Aklıma harika fikir geldi. Yeter bebek haskı. Oo, full set bir şey değil mi? Senin setini düşüreceğim. Tamamdır. Rahatladık. Base temizlendi. Direkt şuradan yukarı çıkacağım. Adam akıllı bir itemim yok ya. Ne aklı? Buradan tahta toplayacağım. Bir şey değil mi? Ben şu tahtaları alırım. Buradan da bir garip bir şey var. Void board tile koyarsan senin olur. Bu ne ya? Oo, kılıca bak. Alamıyorum ben bunu. Geçilmiyor buradan. Alttan falan. Yok. Şey değil mi? Ben şu haskı halledeceğim direkt. Sonra direkt şu odunları kırıp kendime biraz item yapacağım ya. Böyle olmaz çünkü. İşte. Aha, aklıma harika bir fikir geldi. Geçemezsin artık. Şuradan şöyle şu odunları toplayacağım ya. Şimdi niye burada Bedrock'tan niye bir yer var onu da bilmiyorum. Şey değil mi? Şu huskların falan hepsini keseceğim ilk gün biraz etraftaki moblardan. Çünkü düz bir dünyadayız. Etraftaki moblardan şeyleri toplayacağız. Sonra etraftaki yapılara yavaş yavaş gitmeye başlarız. Şu altın bloklarını da kazamıyorum değil mi? Aynen. Altın blokları kazıp alabilsem baya zengin olurum. Bura aklımda kalsın. Merhaba beyler. Hemen şuradan. Değil mi? Hemen daparat ya. Ha bir de bebek zombiyle uğraşacağım ya. Sen. Arkamdan kim vuruyor? Normal zombiler de. Yeter de. Eğer tahtalarıma bir şey olmuşsa var ya, yok ederim sizi. Neyse şuradan. Aklıma harika bir fikir geldi.
Zombi zombi zombi. Ha, kim sıktı? İskelet miydi o?
O yukarıda iskelet yok. Nasıl sıkıyor ya? Ha burada tamam, bir dakika. Şu iskeletten şu zombilere sıktırırsam. Ama Husk'tan ilgilensen ilk. Aradan kaynıyor. Ya kim bana sıkıyor arada ya? Şöyle koş. Gidin, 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 gidin. Yok bir şey değil mi? Şuradan gidilmez neyse. 8 tane de bir şey üretebiliyorum. Aha. Kılıç üretebiliyorum ama dayanmam lazım. Bebek zombiden kaçabilir miyim? Hayır, niye oturdum? Şu yukarıda doğmuşken şuradan odunları toplayayım.
Arkadaşlar bu odunları toplayıp hemen geliyorum. Bismillah, creeper patladı direkt ya. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle devam edelim. Şuradan crafting'imi aldım. Şuradan itemleri de alayım. Buradan şöyle Husk'ı öldürerek başlayalım. Tamam, Husk'ı öldürdük. İtemlerinden ne düştü? Kask, zaten benim kaskım var ama bu daha iyi. Bunu takacağım. Bu arada creeper yok ya. Benim zaten şeyim creeper'ları patlatarak şey yapmaktı. Neyse. Şuradan biraz kasılalım. Moblar zaten bir saniye durmadı, biz gelişelim. Sürekli patladılar matladılar. Şuradan şöyle devam edelim. Ben şimdi akşam olana kadar yeniden bekleyeceğim. Şimdi şuradan itemlerimi de yaptım. İtemlerim yoktu önceden. Şimdi ben bekleyeceğim. Akşam olunca Creeper gelince şu altın bloklarını patlatacağım. Bu sayede hiçbir altın telef olmayacak. Arkadaşlar akşam olunca sizlerleyim. Ama arkadaşlar ben şimdi bekledim. Akşam olsun da moblar gelecek şimdi. Şimdi ben Creeper lazım. Creeper olmayan moblarla direkt vs atacağım. Şu iskeletlerden bir yay düşürsem çok da işime gelir bu arada. Ben şunlardan yay düşürmeye de odaklanacağım. İlk amacım yay, hatta örümcekten de düşürebilirim. O yüzden örümceği de öldüreceğim. Şunları da öldüreceğim. Altın zırhlı iskelet mi? Bir dakika, bir şey değil mi? Şu kaçmaz. Ha, orada da creeper var. Tamam, şunu hallettikten sonra creeper'a gidiyorum. Gel bakalım iskelet. Gel bakalım iskelet. O bir şeyler düştü, bir şeyler düştü, bir şeyler düştü, bir şey değil mi? Benim acil kaçmam lazım. Creeper'ı da yanıma çekeceğim. Creeper gel. Creeper gel. Creeper gel. Şuralarda falan patlamasın. Şu şeylere zarar marar gelir. Creeper gelebilirsin. Creeper burada patlamanı serbestim ya. Bıraktım kendime, patla. Patla. Düştü mü? Düştü. Vallahi düştü. Değil mi? Ben şöyle patlatarak bayağı iyi loot. Aa, merhaba Enderman. Bunu yapmak bence mantıklı değildi ama. Setim falan da yok iyi. Enderman sal, Enderman sal, Enderman lütfen sal, Enderman.
Ya şimdi ölmenin zamanı da değildi ya. Neyse şuradan gidip itemlerimi alacağım. Direkt itemlerimi alacağım ya. Sonra şu zombiler durmuyor, bir şey yapayım bir saniye. Yok. Bu başlık kalsın. O 24 toprak ne ara topladım neyse. Bu niye aklıma gelmedi blok olarak toprak toplamak? Bilmiyorum. Ya gelme şuradan. Bunlar gele. Ya sen ne ara geldin ya? Direkt şuradan. Pozitif yönden bakalım, onu hallettik. Gel gel. Gel Creeper gel. Örümcek hallol. Creeper kesinlikle görmedim seni yani. Bir altın bloğu da tamam, bir şey değil mi? İki altın bloğu hiç fena değil. Onu Enderman gözleri sandım o kılıcı ya. Sen genel olarak öyle bir şeye benziyor. Creeper gel. Gel Creeper gel. Gel. Creeper gelsin. Şuraya patlatabilir misin? O ikisi de halloldu ya. Var ya şu an güzel şeyler üst üste oluyor. Çok seviniyorum. Bu videonun sonunda bir altın set olacağım. Çünkü lazım. Patla. Kaç tane düştü? Kaç tane düştü? Bir tane daha düştü. Ben Creeper arayacağım. Creeper neredesin? Creeper neredesin? Şimdi Creeper yok. Şimdi gelin. Şimdi gelin. Creeper yok. Şimdi hallettim sizi. Şimdi gelin. Böyle hava atarken iyiydi. İskelet. Sağ köşe. Sol köşe. Tamam. Aha şuradan Creeper geldi. Bir şey değil mi? Tamam. Enderman senden de bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bu Enderman ben tuzağa düşürmeye çalışıyor. Bekliyor ki ben kılıcım bitsin. Ama hiç merak etmeyin, öyle bir şey olmayacak direkt. Crafting'imi koyacağım. Kılıcımı yapacağım. Ne olur ne olmaz. Bakıyorum. Ya hani bu da bakınca bak tam da tek vuruş hakkı.
Cadı var çaktırma. Ben bu itemlerimi sen mi düşürdün? Bekle Enderman. Bir de gözümün önüne ışınlanıyor. Hey Enderman bekle. Ya sen nasıl bırak zıplayabildin? Ya yuh yeter ya. Direkt depar, direkt depar. Örümcekler koruyun beni örümcekler ya. Ya almayın şu itemleri ya. Ben çıkarmam ki. Ben çıkarmam ki. Ben noob player miyim? Çıkarmam ben sizi. Böyle de alırım 9 okumu. Giderim şuradan da alırım itemlerimi. O ip orada kalsın. Creeper'cığım gelip patlayabilirsin. Patlar mısın? Durun, adam patlayacak ya. Patla. Ben de patladım ama neyse şuradan. İtemlerim nerede? Daha yeni patlamış bu. Tamamdır. Aldım itemlerimi. Bir altın set olup videoyu bitireceğim yeter ya. Tamam. Kim vuruyorsa geldim.
Tam da sabah olurken işim bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda altın set olduk. Hatta bir dakika şunu şuradan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altın set olduk. Videomuza like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecek. Bu olaylar, bu Void Burst'u falan çözecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.